Unsur veya geometriyi çoklu çoğaltım için move komutunu yine kullanabiliyoruz. Geldik, şuradaki unsuru çoğaltmak istiyoruz. Tüm yüzeylerini seçtim. Şöyle karşımıza alalım. Şimdi tutup kontrole çektiğimizde bir tane kopyalıyorduk biliyorsunuz. Create Patterns tikini aktif hale getirirsem birden fazla çoğaltım yapabiliriz. Create Patterns'ı aktif hale getirdik. Hangi yöne çoğaltacağız onu belirtiyoruz. Şu yönde dedim. Tuttum, çekiyorum. Çekerken bakın hiçbir şeye basmadım. Basmadığım halde bu değeri zaten biliyoruz, arasındaki mesafe. Bir de count diye bir seçeneğim eklendi. Count'ta sayısı. Toplam kaç tane olsun bu delikten? Şimdi 2 tane dedi. Toplam 5 tane olsun istiyorum. Birinci ve sonuncu sabit kalır. Arasına verdiğim fark artar, dağılır. Diyoruz ki 49 milimetre, 49.3 yani arasında 5 tane olsun bundan dedik. Ve boşluğa tıkladığımızda şöyle delikleri görüyoruz. Şimdi geri dönüş tabii ki var ama yine farkındaysanız sketch unsur ağacını kullanmıyoruz. Herhangi bir yerine tıkladığımda bu değerler tekrar aktif olur. Şimdi aktif olduğunda 3 değer çıktı ortaya bakın. Aralarındaki mesafe birinci, ikinci, ikinci, üçüncü, üçüncü, dördüncü arasındaki mesafe 12.325'miş. Toplam 5 tane varmış ve 49 mm arasında dağılmış. Ben gelip istediğimi değiştirebilirim. Bakın değiştirirken kilidi açık olup kapalı olanlar var. Bakın kilidi kapalıysa ben 49 değerini değiştirirsem bakın neyi açar, tıkladım. Kilidini açtı. Toplam 5 tane kilitledi. Ben diyorum ki bu değer işte 55 olacak. Enter dediğimde bakın ne yaptı? Şu tarafa doğru uzattı. Ne yaptı? Şu değeri değiştirdi. Neden? Bu kilitliydi çünkü. Geri geldim. Tekrar buna tıklıyorum. Bakın şimdi bu değeri değiştirmek istiyorum. Şunu kilitledi. Yaptığım değişiklik buna yansır. Toplam diyorum ki toplam 3 tane olacak. Enter dedim. Bakın ne yaptı? Bu tarafa doğru çekti. Şuna tıkladım. Toplam 4 taneydi. Bu 6 tane olsun diyorum. Şunu kilitliyor. Bakın bu değeri değiştirecek. Ne yaptı? Da vermedi çünkü parçaya yansımayacak. Hata verecek, dışarı çıkacak. Diyorum ki 3 tane olsun. Bakın içeri doğru çekti. Bu kilit olduğu için bu değeri vermedi. Şuna yansımış oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde değişiklikler yapabiliriz. Ve Ctrl Z yapalım. Eski haline dönüştürelim. Pull butonundayken de gelip birinin ölçüsünü değiştirirsem diğerlerine yansıdığını görüyorsunuz. Bu ilişkiyi de korur. Tekli çoğaltımlarda korumuyordu biliyorsunuz. Create Patterns'te çoklu çoğaltım yaptığımızda bu ilişkileri koruyacak. Bu ilişkiyi koparmak istiyorsam ne yapmalıyım? İlle sürekli birbirine bağlı mı çalışacağız? Tabii ki hayır. Bunun üzerine koparmak istediğim unsurun üzerine gelip sağ tuştan Unpattern Member dersem bunun ilişkisi kopar. Yani tutup çektiğimde bakın sadece bunun ölçüsü değişir ama bunların ölçüsü birbirine bağlıdır yine.
Çoğaltımı hem Move'daki Create Patterns'ten yaparız hem de 2012'den itibaren şuradaki pattern seçeneklerim geldi. Buradan da yine yapabiliriz. Bunu da başka videomuzda detaylı olarak anlatacağız. Move komutuyla unsur kopyalayacaksak, pardon çoğaltacaksak Create Patterns'ımı aktif hale getirip işlem yaparım. Create Patterns iki boyutta da kullanabilirim ama orada ilişkileri korumaz. Yani tutup şunda tıkladığımda yaptığım değişiklik iki boyutta yansımaz. Sadece üç boyutta kullanabilecek özelliktir bu.